Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yazlığımızdayız.
Bugün sizlerle birlikte mısır
Ee, yazlıkta şimdi babamlar e, ne, ne pazarı deniyordu? Buradaki bir, bir tane halk pazarından mısır aldılar.
Halk pazarı.
Ee, biz de kendimiz ateş falan yak, yaktık. Ee, onun videosunu çekeceğiz.
Evet.
çok heyecanlıyız.
Yazlığa geldik.
Şöyle bir bahçemizi gösterelim isterseniz.
Benim terliklerim var arkadaşlar.
Benim odam üst katta ama oraya şimdi çıkamıyorum.
Benim odam da üst katta arkadaşlar ve çatısı var.
Hadi o zaman ilerleyelim.
Şimdi e, ilk önce ben örmek birkaç tane odun getireyim.
Kolay gelsin.
Aa, teşekkür ederim.
Ben yerliyim mi baba?
Evet, yazlığımızın ilk ateşini yaktık. İlk ateşte mısır közleyeceğiz.
Evet.
Afiyet olsun.
Biraz kokuyor ama. <laughs> Bu
Bakalım ne olacak.
Eh.
şekilde e, galiba bu ne ağacı bilmiyorum.
İncir ağacı o, o erik ağacı.
İncir ağacı diyorlar ama bunlardan böyle e, bunu koymuyorum o zaman.
O erik. O yaş daha henüz kurumuş.
Böyle ağaçlar koyuyoruz.
Bunlar yeterli, az ağaç var.
Şurada ağacımızın olduğu bir ızgara yerimiz var.
Limonumuzu gösterelim. Minik limonumuz.
Çok tatlılar ama. Baksanıza şurada da var.
Limonlarımız.
Anne bu video evi tanıtma videosu değil, gel
Kendime vur.
<laughs> Yaptık ama bir şey olmaz.
hadi.
Efendim.
Zeytinlerimiz.
Arkadaşlar biliyor musunuz babam denizde ahtapot buldu.
Evet. Bir de bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Ee, bizim e, bu yazlığımızda e, çok güzel bir bahçesi var. Ve
Gerçekten zeytinleri gösterdin mi?
Evet.
zeytinler yani.
Zeytinlerimizi gösterdim.
Ben bir tanesini yemeye çalıştım ama çok tadı kötü kötü.
Daha olmadı.
Arkadaşlara odun, e, arkadaşlara ben o yayımı gösterebilir miyim?
Göz, göz, getir göster.
Yaylarımı.
Babam şimdi yöneticiyle konuşuyor da. Bakın arkadaşlar çok güzel deniz kabukları var.
Bakalım.
Şunu çok sevdim ama içinden böcek falan çıkar dedi anneannem, o yüzden böyle koydum.
Çevir bir içini görelim. Evet, kurutuyoruz. İçinden bir şey çıkmasın diye.
Üç gün oldu galiba. Evet, üç gündür böyle duruyorlar.
Yayın mı?
Burada deniz yatağımız, e, plaj, şemsiyemiz, örtülerimiz falan var.
Arkadaşlar çok güzel. Bakın okumuz var.
Şu yeşil üfürük şey nerede?
Üfürük şeyi mi? Burada.
Bakın babamla beraber yaptım.
Burası da benim çalışma masam.
Evet.
Ben üfürük şeyini yapacağım.
İstersen mısır ateşimiz yanarken Elif Duru ok da atabilirsin. Yerle yerle çekeyim seni.
Ay, üstüne gider falan.
Ee, tamam şimdi okumu vuracağım.
Anne benim fotoğrafımı da çeker misin videoda?
Yıkamıştın en son.
Yanında fotoğraf yeri var. Buton.
Arkadaşlar burada kuru yerlere basmaya çalışıyorum ki pislenmesin evimiz.
Çektin mi? Arkadaşlar böyle babam yaktı ateşi, biz de e, yararlanıyoruz ateşten, video çekerek ve yemek yiyeceğiz biraz.
Bakın. Şimdi bakın arkadaşlar.
Ay patladı. <laughs> Birinin gözüne gelmeden. At.
Ya.
Sıra bende. Benim de var ama ben şimdi bulamam. Dağınık biriyimdir biraz arkadaşlar, bu yüzden bulmam zor olur.
Ben kendimi buldum.
Yan atarsan görebiliriz seni de.
Şöyle atayım o zaman.
Aynen.
Nasıl yerliyorum?
Alttaki duvara at, karşı eve geçmesin. Evet, duvara çarpıp geri geldi.
Ağaca çarptı ağaçtan.
Güzel. Aferin Yağmur.
Arkadaşlar bakın burada çok güzel çiçekler var. Aslında gösterelim diyeceğim ama dışarı çıkmıyor.
Ee, bir şey diyeceğim arkadaşlar, bir şey söyleyeceğim. Hani bunların bu, bu yerli yerleri var ya.
Diken.
Koluma bastı dikenleri, bakın.
Bakayım.
Kolumu çizdi.
Ay, dikkat etmelisin.
Arkadaşlar şu çok güzel kokuyor.
Yazlıktaki yaram.
Evet.
Ne olduğunu bilmiyorum. Gül galiba ama.
Gül.
Gül mü?
Oh, yine elime bastı.
Evet, tabii ki gül.
Arkadaşlar kol.
Bunlar da minik çiçeklerimiz.
Arka...
Adını bilmiyoruz büyüyünce.
Şu kat, bakın şu oda benimki.
Arkadaşlar yine kolum.
Şurası tam.
Evet, Yağmur'un odası.
Bakın şu şu şu
Şu balkonu benim odamın.
Balkonlu olan.
benim odam. Benim odam görünmüyor.
Elif Duru'nunkini görebilmek için. Evet, şurada arkada minik bir cam görüyoruz.
O benim odam.
Orası Elif Duru'nun odası.
Benim odam yok.
Burası da kuşumuzun odası.
Anne elim kanıyor.
Benim bir çiçeği.
Kapımızı kapatabilirsin Elif Duru'cum.
Arkadaşlar bir gün de parkta video çekeriz. Bugün benim en sevdiğim dizi olduğu için parkta video çekmeyeceğim.
Gençliğime eyvallah.
Evet. Pazartesi günü.
Arkadaşlar bakın bizim neyimiz var.
Evet, neydi bunun adı Elif Duru?
Bereket şişesi.
Bereket şişesi.
Evet, içinde neler var?
Bereket şişemiz var. Ee, içinde bunun adı neydi?
Kahve, mercimek, yeşil mercimek, bulgur, makarna, arpa var.
Kahve, mercimek, bu mercimek, bulgur, makarna ve arpa var.
İçmek için mi yoksa?
Yani bereketli olsun diye. Kuşumuz ne yapıyor peki?
O bize küstü.
Küstü o bize.
Liza, sen Muğla'ya mı geldin oğlum? Bak bakayım bize.
Milas'a. Milas'a geldi, Milas'a. Ee, yan, yanda da üç kuş var.
He? Sen Bursa'dan. Evet, Bursa'dan gezmeye gelmiş. Salıncağın da varmış Elif Duru'cum.
<laughs> Evet. Yukarı çıkınca çok
Bir otur görelim.
Ben böyle sandım. Şöyle ben böyle.
Arkadaşlar eğer bu video on beş like'dan, ay on beş, yirmi like'dan fazla like gelirse e, böyle sitenin etrafını falan gezebiliriz. Odamızı gösterebiliriz, değil mi anne?
Ya hayır ya, yirmi like'tan fazla gelmesin. Hayır bana ne ya, ben ben parkta oynarken video çekeceğim.
Park videosu her halükarda gelecek çünkü gerçekten çok istiyoruz.
Evet, bize bir tane parkı tam Survivor parkuru gibi. Biz o, biz o parka her gittiğimiz gün Survivor parkuru yapıyoruz.
Hadi anne fazla uzatmadan hemen mısırlara geçelim.
Evet.
Çok uzun olursa sıkılırlar. Arkadaşlar acayip şey kokuyor, böyle kötü kokuyor ateş. Şuna bakın kocaman ama.
Oo.
Survivor ateşin sönmesin.
Ay ya <laughs> yüzüm yani.
Bu tarafa gelin.
Uzak tut konuşuyorum şimdi.
Bana doğru gelin.
Kulislenirim evet arkadaşlar.
Çok güzel.
Kulislenirim ben.
Ben gösterebilir miyim şöyle?
Arkadaşlar bu arada benim yüzüm yandı.
Ama normal yanıklar bunlar.
Evet, yanıklar bir de soyuldu.
Den- güneş yanığı.
Çok saçma bir şekilde soyuldular. Ben her yıl böyle domates oluyorum.
Çok güzel oldu ateş, baksanıza.
Nasıl söndüreceğiz?
Burada da güzel mısırlarımız var. Evet. Baş...
Ee, evet arkadaş, evet arkadaşlar şu anda ateşimiz oldu değil mi babacığım?
Oldu sayılır. Şimdi mısırları açmaya geliyor.
Ve mısırlarımızı atacağız.
Evet, sen de geç Elif Duru.
Tamam anneciğim. Geçiyorum.
Yağmur.
Haydi abla haydi. Tam zamanı, tam zamanı şimdi. Yarım saate gelmiyor zaten. Şu.
Başlattın mı?
Evet. Evet abla. Videonun içinde başlattım.
Evet.
Arkadaşlar bir yarım on beş dakika.
Arkadaşlar bakın duman çıkıyor.
Evet.
Evet, açın mısırları Yağmur.
Açacak mıyız?
E ben de açacağım.
Açın. Ateşe basmıyorsun.
Arkadaşlar size göstereyim.
Arkadaşlar bunlar eğer Bursa'da yaşıyorsanız meydanda falan yirmi lira oluyor.
Gelin beraber açalım. Buradan açılıyor, açıyoruz değil mi?
on beş yirmi lira.
Böyle. Buradan böyle mi açıyoruz?
Şu arkasını kıralım mı?
Evet, açıyoruz. Kırmayalım arkasını.
Bakın.
Babanız gibi.
Bakın.
Buradan.
Şu mısır şeylerini dökmeyi şurada
Buradan mı?
Ay baksana
saracağız.
Buradan mı atacağız?
benimkine.
Harika, evet.
Koçanlarını atmayın.
Nasıl atacağız anne baba yardım et.
Ha işte böyle. Al sen bunu tut.
Baba sen yardım eder misin? Altı kırılmasın. Evet arkadan
Evet
Elif Duru ateşe
kuş
arkadaşlar.
basacaksın. Dikkat et.
Evet arkadaşlar dondurma.
Evet, yavaş azar azar koyalım.
Evet, birinciyi koyduk.
Ver Elif koy.
Ben koyayım.
Ver istersen ben koyayım.
Ben koymayayım, elim yanar dedim.
İkinci de konuldu.
Benim mısırım böyle çıktı.
Evet, seninkinde kotor var.
Bu doğru mu?
Kodor mu? Evet arkadaşlar biz gittik de poş.
Bunu da açalım mı? Arkadaşlar, arkadaş, arkadaşlar baksanıza.
Açın beklesin.
Ne kadar değişik. Tamamı kap.
Gözüme duman girdi.
Aç bakalım sürpriz.
Köyde babaannem de köyde babaannem de yetiştiriyordu bunlardan.
İçinden nasıl bir şey çıkacak?
Babaannemle dedem.
Arkadaşlar bakın benimkinin tamamı kapalı.
Hatta biz Zeno Bibi'nin bahçesinden alıp yemiştik.
Şimdi az sonra koku da başlayacak. Tabii siz duyamayacaksınız ama mısır kokusunu
Almış mıydık?
Duyamayacak mısınız?
bilirsiniz.
Evet Elif Duru, onu da aç görelim.
Gözüme duman giriyor arkadaşlar. Gözüm yaşlandı.
Tamam, o tarafta dur.
Gözün mü yaşlandı? Benimki de gençleşti.
Açamadın mı?
Oo.
Poşeti kaybetmeyin.
Arkadaşlar ya.
Poşet gidiyor, poşeti tut.
Arkadaşlar bu açılmıyor ki.
Alayım.
Mübarek mısır açılmıyor.
Mısır açamayan bir kızım var.
Ama arkadaşlar tamam kapalıydı. Ay baba
Bu muydu mısır?
Onu masaya koy
sen açar mısın?
Bu mu mısır koçyanı şimdi?
istersen, lazım olacak.
Sen açar mısın?
Koçyanı. Evet, muhteşem mısırlarımız.
Aa, bakın arkadaşlar yanmaya başladım.
Közde pislenmiyor mu?
Biraz sonra açılsın.
Ve birazcık koku gelmeye başladı şu an.
Ay patladı arkadaşlar, sesi duyuyor musunuz? Biraz yaklaştır anne, görsünler tam.
Baba ben yerleyebilir miyim lütfen? Günlerce bu zamanı bekliyorum.
Ah.
Ya ben dedim annemlere baba, baba, baba alalım, baba alalım diye.
Şuradan arkadaşlar az önce çıkan ateşi gördüm.
Evet, yerler.
Ama bir günler olmadı.
Yaklaşabilirsiniz.
Diğer tarafa yaklaşacak.
Bakın.
Neden bağırıyorsun?
Ya şuradan yap da o odunlara basıyordu.
Şimdi bunu yapsın.
Evet, güzel oluyor.
<clears throat> Salla Elif dur hadi.
So.
Ya korkma ver ya.
Bunlarla bir daha yukarıya çıkamayacaksın.
Yapacak bir şey yok. Arkadaşlara güzel video çekebilmek için her şeyi yaparız değil mi arkadaşlar?
Arkadaşlar, burayı ben suladım ve çok somurtuyordum o an. Çünkü o an benim suladığım yerleri Yağmur Hanım sulamadım dediği için yapamadım. Saçma bir konu. Evet.
Evet, sabah o kadar suladın yine de suyu çekmiş toprak.
Evet. Çünkü ne zaman da suladık.
Arkadaşlar buralar göl olmuştu.
En son dün sulamadık mı?
Hayır, bugün suladım.
Pat pat sesleri duyuyor musunuz?
Duyuyorlardı kamerayı çünkü o konuda biraz. Ay çok büyüdü.
Arkadaşlar neredeyse e, bir saat ya da daha az bekledik. Bir saatten az bekledik ya.
on beş dakika bekledik, ne bir saati.
Videoyu durdurduk, on beş dakika bekledik evet.
Ay babamı gösteriyormuşsun.
Arkadaşlar ben tutabilir miyim kamerayı?
Arkadaş.
Arkadaşlar ben tutayım kamerayı.